Şimdi sırada sizin yakından tanıdığınız bir isim var. Medikal Estetik Direktörü İbrahim Çevik. İbrahim Çevik denince akla saç ekimi geliyor biliyorsunuz. Kendisi burada daha önce Beyaz T V ekranlarında bir sağlık programı da yapmıştı. Estetikle alakalı bizleri değerli hocalarıyla beraber çok güzel aydınlatmıştı. Bugün sağ olsun bu Ramazan'ın son cumartesi kırmadı. Tatile gitmeden önce ziyaret etti. Şu anda stüdyomuzda. Bir bakalım neler konuşacağız daha sonra İbrahim Çevik Sağlık Zamanı'nda.
Saç ekiminde hangi yöntemler uygulanır? Saç ekiminde doğal görünüm nasıl sağlanır? Saç ekiminde ön saç çizgisinin önemi nedir? Saç ekimi hakkında tüm merak edilenleri Medikal Estetik Direktörü İbrahim Çevik canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Efendim yeniden Sağlık Zamanı stüdyolarındayız. Biraz ayaklandık, özür dilerim. Biraz da hızlı ayaklandık.
Bizde aksiyon bitmiyor efendim. Sağlık Zamanı tüm hızıyla devam ediyor. Öyle değil mi Doğan Hocam?
Evet, İbrahim Çevik stüdyolarımıza özlettin abi.
Vallahi biz sizi e, devamlı seyrediyoruz keyifle. E, fakat biraz uzak kaldık.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizler de iyisiniz.
Bizler de çok iyi zannediyorum. Sağlık Zamanı izleyicileri de hem sizleri özlemiştir hem de artık ekranlara inşallah en kısa zamanda geri dönersiniz diyelim efendim.
Evet. E, yani e, kısa bir tatilimiz olacak. Ondan sonra inşallah döneceğiz.
Peki.
Bu tatili bir biz yapmıyoruz herhalde.
Ben gayet memnunum efendim. Sağlık Zamanı izleyicilerinden ayrılmaya da hiç niyetim yok deyip öyle bir kendi kendime e, acaba şey mi yapsam, <laughs> teşkil mi etsem, ne yapsam?
Evet.
Evet.
Saç ekiminde yeni teknikler diyeceğiz. Ee, sözü size bırakacağız.
Şimdi Doğan Hocam tabii biliyorsunuz malum erkeklerin en büyük aksesuarı saçları.
Evet.
Evet. Malum bayanlar işte saçları uğraşıyor, ciltleriyle uğraşıyor, makyajları, elbiseleri, takıları falan birçok aksesuarları var. Ama erkeklerin en büyük aksesuarı saçları diyoruz. Saç onun için dünyadaki bütün erkekler için ciddi anlamda önem arz ediyor. Ve Şenay Hanım üç kişiden iki kişiyi etkileyen bir problem. Saç problemi.
Erkekler için dediniz, onu söyleyecektim.
Erkekler için, erkekler için.
Kadınlar için de önemli. Sonuçta ne olursa olsun hepimiz e, dışımızın da güzel görünmesini,
Tabii,
Değil mi?
hoş görünmesini, karşı cins de olsa e, bir hoşumuza gidiyor, beğeniyoruz yani.
tabii. Kesinlikle aslında e, saç erkekler e, açısından değil, bayanlar açısından çok daha önemli. Fakat problem e, gözüyle bakıldığı zaman e, erkeklerde çok daha büyük bir e, probleme neden oluyor. Hormonlardan kaynaklı. Androgenetik diyoruz malum. Babada, amcada, dayıda saç dökülme problemimiz varsa doğal olarak hani çocuklarınıza bakıp vah vah diyebilirsiniz yani.
Maalesef varsa
Ama tabii ki çözümü var. Tabii ki çözümü.
vah vah diyorduk aslında.
Diyorduk aslında, evet diyorduk.
Şimdi evet, pek vahvahlanacak zaman değil artık, sonuçta bunun da bir çözümü var.
Değil. Tabii yani tıp birçok alanda ilerlediği gibi plastik cerrahi alanda, saç ekimi alanında ciddi anlamda ilerlemiş bir durumda. Fakat bunun ötesinde e, yaratıcı, e, tabii birçok noktada bize çok büyük destekler sağlamış. E, farklı yerlerde damar ağları yedek bulunduğu gibi e, kaybettiğimiz bölgeye nakil için ense bölgemizde iki kulak arasında üst bölgede orada bir rezerv var. Yani üst bölgedeki, tepedeki, ön bölgedeki saçlar dökülse de ense bölgedeki saçlar dökülmüyor.
Evet, dökülmüyor ya o da.
Dökülmüyor. Ve doğal olarak biz de ne yapıyoruz? Gelişen teknik ve teknoloji sayesinde mikromotorlarla F U E dediğimiz teknikle tek tek enseden saç köklerini alıyoruz. İsterseniz animasyon üzerinde de Doğan Hocam, evet, bir taraftan şimdi gördüğümüz gibi yani burada e, klasik bir üç kişiden e, iki kişiyi e, görebileceğimiz bir,
Evet, animasyonu bir taraftan, evet animasyonu bir taraftan oynatmaya başlayalım. Evet, burada foya tekniğini anlatacağız bu arada, değil mi? Doğru.
evet, F U E tekniğini anlatacağız.
Birinci aşama.
Şimdi burası, burası iki kulak arası verici bölge Doğan Hocam.
Evet.
Yani genel olarak bizim nakil edecek saçları aldığımız alan iki kulak arasındaki bölge.
Burası.
Bazen ense bölgesi diye e, söylenebiliyor.
Evet.
Fakat e, ense bölgesindeki tüyler algılanmasın lütfen. İki kulak arasındaki e, dökülmeme özelliğine sahip saç köklerinden bahsediyoruz.
Bakalım.
Tabii buradan alınan saç köklerinin alım aşaması da çok önemli. Yani e, burada devamlı tabii e, konusunda profesyonel e, doktorları, hekimleri, uzmanları ağırlıyorsunuz. Burada tecrübe çok önemli.
Ve bu işin sürekli yapılması, hızlı yapılması da çok önemli.
Yanlış gerçekten çok önemli.
Aynen, kesinlikle.
Yanlış alındığı takdirde neler olabilir?
Şenay Hanım, çok teşekkür ediyorum. Burada yanlış alımdan kaynaklı kesinlikle çok fazla değinilmiyor bu konuya ama şimdi siz tamam burada saç kökleri var. Biraz ilerletebilir miyiz lütfen rica etsem? Saç köklerimiz burada var. Alıyoruz. Gruplaşmasını ikili, üçlü, tekli. Biz her birine bunların greft diyoruz. Üçlü e, saç kökleri inanılmaz, inanılmaz.
Çok emek verilerek yapılan bir işlem gerçekten de bu.
Fakat bazen kişilerin ense bölgesindeki saç kökleri zayıf olabiliyor.
Hı.
İnce telli olabiliyor.
Aha.
Evet, ya da ya da ya da zayıf ve ince telli olmasa da hemen kulağın üst aşamasındaki verici bölge, bu bölgedeki alınan saç köklerinin sıklığı biraz daha seyrek oluyor.
Hı hı.
Sık olmuyor. Bundan kaynaklı alan kişiler eğer profesyonel değilse, o hesaplamaları çok doğru bir şekilde yapmamışlarsa buradan aldıkları takdirde çok fazla şok dökülmeyle birlikte bu sefer burası boş kalabiliyor.
Hmm.
Yani
Yani oradaki homojen görüntüyü de tabii ki sadece ektiğin yer değil, aldığın yerdeki homojen görüntüyü de sağlaman lazım.
aynen. Tabii çok
Çünkü ben bazen lafını bölüyorum, çok affedersin ama görüyorum.
mesela
Mesela kendi arkadaşlarımla da gördüklerim var.
evet.
Hafif saçı kısa kestirdiği zaman arkada alıcı, yani alınan bölgede çok ciddi defekt var görsel olarak. Ya bunun da olmaması lazım.
Bunun olmaması lazım. Onun için yani burada hani e, tabiri caizse kaş yaparken göz çıkaralım mevzusu olmamalı.
Göz çıkarma.
Yani bir tarafı dağıtmamalıyız bir iş yaparken. Onun için Uygun hesaplamalar yapılmalı. Özel saç analizleri yapılmalı Şenay Hanım. Bakılmalı gruplaşmasına. Ne kadar alınmalı?
Bu arada cahilliğime bağışlayın lütfen. Ee, şöyle bir durum söz konusu. Yanlış alındığında böyle bir problemle karşılaşabiliyor. Peki bunun e, yenilenmesi, yani o dokunun, e, oradaki saç köklerinin yeniden e, oluşması söz konusu değil mi?
Değil. Burada da çok önemli.
Geri dönüşü yok.
Kesinlikle. Çünkü oradaki aynen şöyle düşünün.
Aman.
Bir fideyi siz köküyle birlikte alıp başka bir yere naklediyorsunuz. Bir meyve ağacını alıyorsunuz, naklediyorsunuz.
Aldığınız yerde tekrar
Aldığınız yerde doğal olarak yok.
Eyvah eyvah. Hiç geri dönüşü yok.
Orada olmuyor.
Başka bir kellik daha söz konusu
Burada
<laughs> Aynen.
oluyor o zaman yani.
Yani evet evet aynen öyle. Aynen.
burada o zaman görüntüdeki, yani biz o iki kulak arası bölgede e, homojen olarak saç kılların homo, kılların yoğun olduğu bölgeden homojen olarak alınması gerekiyor.
Çok önemli. Aynen. Alınması gerekiyor.
Burada herhalde alınmasını mı izleyeceğiz?
Alınması gerekiyor. Evet, burada alınmasını izliyoruz.
Devam ettirebiliriz bir taraftan görüntüyü.
Ve e, burada da e, tabii şu çok önemli. E, herkesin greft çapları ve boyları farklılık arz ediyor ve derinlikleri. Ona uygun e, punchlarla almak gerekiyor. Siz eğer tutarsanız ince telli, e, gruplaşması birli ikili olan greftleri sıfır sekiz sıfır dokuz gibi punchlarla, bir milimlik punchlarla alırsanız bu sefer yine iz bırakırsınız orada. Ona uygun, yani burada tecrübe, deneyim, bilgi, birikim ve bu işi yapılacak yerin bir plastik cerrahi merkezi, hastanesi ve plastik cerrahlar denetiminde ve gözetiminde olması
Merkez.
Heh, onu söyleyecektim.
gerekiyor.
Evet. Çünkü belli bir zaman sonra insanlar ay ya ben bu işi çok iyi biliyorum artık deyip önemsemiyorlar da bazen yine de çok tecrübeli olan insanlar da bu tür problemler e, yaratabiliyorlar. Öyle değil mi?
İşte kesinlikle öyle. İşte bu problemlerin ortadan kalkması adına bizim Sağlık Bakanlığımızın denetim mekanizması var. İlçe sağlık, il sağlıktan rutin olarak gelirler, bizi denetlerler.
İyi ki de denetlerler.
Bakar, iyi ki denetlerler çünkü bakarlar sizin cerrahi aletleriniz, edevatlarınız, sterilizasyonunuz, ekibiniz, ekipmanınız bu iş için uygun mu?
Ekip ne kadar önemli bu işte?
Şimdi ekip burada çok önemli. Çünkü e, ekip, şöyle söyleyeyim ben, e, cerrahi aletler bir tarafa yüzde on, yüzde yirmi farklılık oluşturulabilir. Ama ekip yüzde seksen ciddi anlamda önem arz ediyor.
Hı hı.
Burada ekibin az önce bahsettiğim gibi başında bir plastik cerrah olmalı. Mümkünse bu plastik cerrah bizzat alma işini de bilmeli. Ben şunu söylüyorum. Ee, ekim yapmasını bilmeyen plastik cerrah kanal açmamalı. Çünkü o yönler, o açılar, o sağlık personelinin o yönleri verirken ki hassasiyeti bizzat yaşamalı.
Bir, birçok aşama yapıp yapmaması önemli değil.
En küçücük bir şeyde müdahale edebilmeli.
Tabii ki yani burada şu, şu bir gerçek. Yani bir doktor damar yolu açmalı ama sağlık personeli demeli ki buyurun Ayşe Hanım damar yolunu açar mısınız demeli. Ama bilmeli.
Ama damar yolunun nasıl açıldığını bilmeli.
Bilmeli. Kesinlikle öyle.
Burada çünkü yine yaşanan sıkıntılardan biri saç ekimi sürecinden sonra işte hani o süreçleri de anlattığın defalarca biliyoruz o yüzden.
Evet.
E, hani ekilen saçlar dökülüyor, sonra tekrar çıkmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Bu esnada bir bakıyorsun tamam ya bir yoğunlaşma var da saçın bir tarafı kalk gidelim diyor, bir tarafı oturalım diyor.
<laughs> Çok güzel oldu.
Yani burada hakikaten öyle ama taranma şekli değişiyor.
Yani biraz parçalı bulutlu, bir tarafta yoğun, bir tarafta yok.
Evet var, benim öyle de tanıdığım var. Yani sırf geçiyor bu sefer tamam güzel saç yoğunlaştı.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Ama bir problem yok ama bu sefer aynanın karşısında zaman geçirmeyen adam her sabah on dakika uğraşıyor ki sağa yatırayım sola yatırayım. Hani o bölgede bir güzel görüntü sağlayayım diye.
Daha büyük eziyet sanki.
Doğan Hocam burada e, şu var. E, öncelikli olarak e, saç köklerinin yerleştirileceği kanalların açıların çok iyi ayarlanması lazım. Açılar çok iyi ayarlandıktan sonra tabii bu otuz ile kırk beş derecelik açılar şekline değişiyor. Daha sonra sıklığının çok iyi ayarlanması gerekiyor.
Tekniğin bu arada lafını bölüyorum hızlıca hemen. Animasyonu da devam ettirelim. Çünkü sonda dört beş dakikanın içerisindeyiz.
Tabii, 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 tabii ettirelim, ettirelim.
Bir taraftan o da izle, iz, evet, izleyelim arkadaşlar.
Animasyon evet bir taraftan devam etsin. Yer yer animasyondaki görüntülerin üzerinden de anlatıma devam ederiz.
Evet.
Tabii burada e, açı çok önemli dedik ve elinizdeki ya şöyle bir o, o, olgu var. Bir insanın kafasında ortalama yüz elli bin adet saç teli var. Şimdi geliyor bugün sabah karşılaştığımız yine bir hastamız Amerika'dan gelmiş. E, tamamı kapanacak mı? Hayır, kapanmayacak. Çünkü sizin saç açıklığınız önden başlıyor, tepeye kadar devam ediyor. Şimdi burada aslında biraz matematikten anlıyorsak yapılacak işlemin de aşağı yukarı sonucunu kestirebiliriz.
Ama yine de biz büyük hayaller kurmayı severiz.
Çok çok inanın.
Ee, aslında iyi ki de kuruyoruz.
<laughs>
O yüzden sizden dinlemek doğrusunu çok daha iyi oluyordur zannediyorum danışanlarınız için.
Evet evet yani burada şu var. Mesela yüz elli bin tane saç teli var.
Hı hı.
Kişi gelmiş önden tepeye kadar saç açıklığı söz konusu. Ense bölgesinde, kulak üstü bölgesinde saçlar var. Doğal olarak şunu söyleyebiliriz. Saçın yarısını kaybetmiş. Yani yetmiş beş bin tane var.
Evet.
Şimdi bizim ense bölgesinden şu alandan alabildiğimiz ortalama bir seansta, yani bu teknik olarak dört bin greft civarında, yani on bin civarında saç teline tekabül ediyor. E peki on bin tane ekiyoruz, kaybımız yetmiş beş bin.
Yani ikili üçlü aldığımız için evet.
Yani yedide bir diyebilir miyiz?
Tabii.
E yani şimdi
Tamamını kapatması hayal tabii ki.
mümkün değil.
<laughs>
Onun için yani burada şunu ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki e, görüntü önden başlıyor. Ön saç çizgisini bir miktar geriye çekiyoruz. Yaşla birlikte ya da saç açıklığına bağlı olarak. Hı hı. Ne yapıyoruz? O bölgeye kanalları açıyoruz. Olabildiğince sık bir şekilde ön bölgeye ekimi yapıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Doğal olarak saçlar çıktıktan sonra uzadığı zaman, şu şekilde yatırdığı zaman iki kat daha fazla kapatıcılık sağlıyor.
Arka tarafı kompanse ediyor.
Bir de zannediyorum bunun dışında ek olarak yine yardımcı olunan e, yöntemler var e, saç konusunda.
Mesela burada çiziyor ön saç çizgisi.
Evet.
E, bir de ben şeyi merak ediyorum.
Şöyle bir şey farz edelim. Diyelim ki ben saç ekimi yaptırdım. Memnun da kaldım ama belli bir zaman sonra farklı bir yerden farklı bir problem yaşadım. Ee, bu tarz bir şey yeniden yaptırabiliyor muyum?
Şimdi tabii burada şu var, tabii ki yapılabiliyor. Saç ekimi özellikle verici bölge dediğimiz ana verici bölge, ense bölgemiz, ense bölgemiz, iki kulak arası.
Hı hı.
Fakat son zamanlarda ben en son e, Kuala Lumpur'da, Malezya'da bir kongreye e, katıldım. E, Dünya Saç Cerrahi Kongresi'ne katıldım. Orada şunu gördüm. Çok yoğun bir şekilde sakaldan alınarak ekim yapılıyor.
Hı hı.
Aa.
Şenay Hanım. Yani şu bölgeden, çünkü bir tabii ciddi
Burada da yoğun değil mi çünkü şu bölge?
Ben birazcık onu duyduğum için aslında <laughs> sordum.
anlamda yoğun.
Ee, emin de olamadım ama hani gerçekten böyle bir şey var mı yok mu, o yüzden açıkçası danışmak istedim.
Eyvallah. Yani tabii burada sakaldan alınıyor.
Hı hı.
Gayet de başarılı sonuçları e, görüyoruz.
Ama doku olarak çok farklı. Ne?
Biraz kalın, biraz kalın, e, biraz da dalgalı bir e, yapısı var sakalın.
İşte onun için söylüyorum. Sert.
Fakat onu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Onu tutup da aralara, aynen, evet, tabii de aralara serpiştiriyoruz.
Aralara mı serpiştiriyoruz değil mi?
Daha çok tepe bölgesine doğru kullanıyoruz onları.
Yoğunlaştırma için.
Fakat kişi şu tedirginliği yaşamasın. Ya ben hani e, yaptıracağım ama elime attığımda böyle bir tedirginlik olur mu? Hani sakala değiyormuş gibiyse. Hayır, kesinlikle öyle bir durum e, ciddi anlamda olmaz. Çok hafif hissedilebilir. Çok hafif hissedilebilir. Onun ötesinde acaba dışarıdan bakanlar bunu anlar mı? Kesinlikle algılamazlar.
İkinci bir sorum o.
<laughs> Evet, kesinlikle algılamazlar.
Evet.
E, tabii çok başarılı e, Doğan Hocam e, alarak ekimleri gerçekleştiriyoruz. Sonuçları da gördük. Aşağı yukarı bir, bir buçuk yıldır yapıyoruz biz sakaldan alarak ekimi.
Hı hı.
Çünkü yetersiz. Onun dışında talep doğrultusunda
Bir de beklenti de yetersiz. Şimdi <laughs> greft yetersiz. Hakikaten insanların beklentisi de sonuçta e, yüksek.
yüksek.
Ya bana kalsa mesela şimdi bende de var.
Yüksek.
Geçen hatta beraber biz İbrahim abiyle bir araya geldik.
Evet. Evet.
Orada da söyledim. Ben şu çizgiyi koruyarak mesela hani buradaki ön saç çizgisi şu anda benim mevcut sınırı koruyarak evet.
Evet.
arka tarafı e, yoğunlaştırsam az önceki yöntem gibi bir yöntemle bence yeterli.
Yeterli.
Bu arada ben yavaş yavaş sizi ortaya alayım ve sohbetinize devam edin
Ama evet,
Evet.
lütfen.
e, ama işte böyle bir şey var ki beklenti oluyor ki belli bir yerden sonra değil mi? O işte az önce bahsettiğiniz hasta gibi tamamen benim ön saç çizgim alna gelsin.
Tabii.
Orayı arayı tamamen kapatalım. Bu tarz teknikler size yardımcı oluyor mu? Yani saçtan grefti aldım, ön saç çizgisini belirledim. Arkadaki boşlukları da sakaldan alır yaparım gibi böyle kombine işler yapabiliyoruz.
Tabii tabii olmaz olur mu? Tabii tabii muhakkak. Yani burada e, biraz önce dediğim gibi e, deneyim ve tecrübe çok önemli. Yani bu işle ilgili bilimsel makaleler, dünyadaki gelişmeleri takip etmek, e, bunlara vakıf olmak ve çok fazla uygulama yapmak.
Ee, gerçekten de çok önemli.
Rol akıyor, evet.
Ayaklarınıza sağlık efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
İbrahim abi ayağınıza sağlık
İnşallah en kısa zamanda yeniden
Ben teşekkür ediyorum.
tekrar.
ağırlarız sizi.
Görüşmek üzere diyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim, bugünlük bu kadar bizden.
Efendim, yar, yarın sağlık zamanında Sağlıklı Gülüşler bölümü var bildiğiniz gibi. Diş hekimi Alpay Aba bizlerle beraber olacak. Yarın görüşmek üzere diyelim.
Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.